Bir de hızlıca aklıma geldi. Bu çok önemli. Yine sıkça gördüğüm ebeveynler ya da bu bir çocuksa ya da bir yakını ya da arkadaşı, eşi, dostu neyse onun kendi dünyasının içinde var olan insanlardan bahsediyorum. Kişiye sorunlarıyla beraber yaklaşmaya başladığı zaman o kişiyi yaşamdan uzaklaştırırlar. Normal bir birey gibi. Yani rahatsızlığının boyutu ne olursa olsun, rahatsızlığı ne olursa olsun, ne fazladan bir ilgi ne de daha az bir ilgi. Kendi doğallığında, doğal. Daha önceden o rahatsızlığı yaşamadan önce nasıl davranıyorsa veya sağlıklı bir çocuğa nasıl davranıyorsa, bu bir yetişkinse sağlıklı bir yetişkine nasıl davranıyorsa aynı tonlamada, aynı ses tonlaması bile önemli. Aynı ses tonlamasında, aynı davranışlarda kızması gerekiyorsa yeri geldiğinde kızarak.
Evet, evet.
Normal şartlarda ben ona kızardım ama o rahatsız değil. Kızman gerekiyorsa kızacaksın. Kişi kendini o zaman normal hisseder. Siz bazen iyi davranırken, iyi niyetli, iyi davranırken aslında kişiye anormal davranıyorsunuzdur ve hasta bunu fark eder. Aslında siz ona iltifat ederken onun rahatsızlığını gözüne sokuyorsunuzdur. Dolayısıyla siz normal davrandığınız zaman o kendini normal hissedecektir. Normal hissettiği noktada hayatı da normal sürecinde yaşamaya özen gösterecektir. Daha mutlu olacaktır. Daha fazla şeyler yapmaya uğraşacaktır diye düşünüyorum. İşin günlük şeyi çok önemli. Ben yine kendimden örnekler verme uygun buluyorum. Engelli duruma düştüğümde ilk başlarda daha belli bir düzeyde iyileşip kaydetmemiştim. O zaman kollarım da kullanamıyordum. Boyundan aşağı felçti. Sadece göz hareketleriyle şey yapabiliyordum. İletişim kurabiliyordum. Boğazımda trakeostomi olduğu için sesim de çıkmıyordu. Ben gözlerimle, inatla günlerce insanlara derdimi anlatıp her gün sabah 7.30'da kendimi kaldırtıp dişlerimi fırçalayıp tıraş olup saçlarımı tarayıp akşam giydiğim şortumu, tişörtümü neyse çıkarıp yerine sabah giymeye uygun bulduğum bir şeyler giyip kahvaltımı öyle yapardım.
Bu önemli. Dolayısıyla siz örneğin bir çocuğunuz ya da bir yetişkin yakınınız, siz evde canım pijamalarıyla dursun, akşama kadar yapacak başka bir şey mi var? Yattığı yerden de pijamalarıyla beraber ona kahvaltı vereyim derseniz zaten siz ona sen hastasın, sen pijamalarınla yatağında dur demiş oluyorsunuz. Halbuki ısrar etseniz ilk başta mızlanabilir ama ısrar etseniz doğru yöntemlerle, doğru sözcüklerle kaldırsanız, giyinse, masasına gelse, kahvaltısını o şekilde diğer insanlarla birlikte yapsa ve güne o şekilde başlasa, bu başlangıç bu kişiyi kendini muhteşem hissettirecektir. Böyle düşünüyorum.
Bu söyledikleriniz bana ebeveynlerinden birini kaybeden çocuklarla yapılan bir hatayı da hatırlattı. Bazen ebeveynini kaybettiği için çocuk diğer yetişkinler tarafından çok acınıyor ve farklı davranılmaya başlıyor. Ay, onun acısı var, işte o öksüz diyerek ona ekstra müsamahalar gösterilmeye, işte ekstra hediyeler verilmeye vesaire başlıyor. Ve gerçekten hani kendini özel hissetmiyor çocuk. Kendini tam tersine herkesten farklı ve acınası bir varlık olduğunu hissettiriyorlar yani. İyi davrandıklarını düşünerek ve normal olmadığını düşünmeye ve hissetmeye başlıyor ve davranışlarında ve psikolojisinde gerçekten ciddi yaralanmalara sebep oluyor. Yani ebeveynini kaybetmek zaten hani bedeniyle sorun yaşayan bir insan gibi kolay bir şey değil. Ama bir de insanların bu şekilde farklı davranıyor olmaları bunu zorlaştıran ikinci bir faktör oluyor ve zedeleyen diye düşünüyorum.
Şimdi kişinin vücudunda her türlü deformasyon olabilir. Ayakları da olmayabilir. Hatta kolları da olmayabilir. Ben şimdi hızlıca ismini hatırlayamıyorum. Kolları ve ayakları olmayan yabancı bir DJ tanıyorum. Müthiş bir adam. İnanın yuvarlanarak masaya çıkıyor. O bütün ekipmanları masanın üzerinde. Burnuyla ekipmanları açıp kapatıyor ve inanılmaz bir müzik yapıyor. Ve çok popüler birisi. Çok seviliyor kendi çevresinde. Dolayısıyla kollar olmayabilir, ayaklar da olmayabilir, vücudunuzda farklı deformasyonlar da olabilir. İnsan bedeniyle yaşamaz.
İnsan yaşamına beden sadece ritim tutar. Belki hayatınızı biraz kolaylaştırır. İnsan beyniyle yaşar. Dolayısıyla bu şu ana kadar konuştuklarımız bile dikkat ederseniz hep beyin deformasyonu. Yani insanların dışarıdan o kişinin bedenine ilave olarak bedenine, beynine deforme etmeye çalışmaları üzerine. Bilinçsizce, bilmeden, kötü niyetli olarak değil tabii ama bilmeden, cahilce. Dolayısıyla siz o kişinin beynine hasar verirseniz bedenini kullanamaz ki. Yani onun beynini sağlıklı tutmak lazım. Vücudun önemi yok. Öyle düşünüyorum.
Çetin Bey, çok teşekkür ederim. Söyleşimizin birinci bölümünü burada tamamlıyoruz. İkinci bölümünde sosyal yaşam ve başarı üzerine konuşacağız. Görüşmek üzere.